Merhaba arkadaşlar, videoya böyle başladım. Çünkü bu bölümde ise sadece önemli yerleri göstereceğim. Bunlar dokunulmazlık gibi şeyler. İyi seyirler.
Yay.
<laughs> Yeah.
Arkadaşlar videonun cumartesi saat 6'da gelmemesinin sebebi belli başlı internet sorunları yaşıyorum. Bu yüzden gelmedi. Biliyorsunuz zaten bu sorunları. Neyse, sonuç olarak videoyu koydum. Eren'in de zaten bu bölümde göreceksiniz. Oylamalardaki oranlar falan hepsi arkadaşlar gerçekte, hiçbir şekilde bir taraf tutma tarzında bir şey yok. Zaten elenen kişi gittikten sonra da onu göstereceğim kanıt olması amacıyla, yani merak etmeyin, hepsi normal gerçek sonuçlar. Neyse, iyi seyirler hepinize. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte bizim çapkın prensimiz diğer prenseslerle ilişkiye girerken Cinderella hariç diğerleriyle gayet güzel güzel ilişkiye girdi. Yani özellikle Snow'da ağzım açık kaldı açıkçası ama yani orada Cinderella ile aramızda ne kadar iyi tutmaya çalışırsak bir şey olmadı. Olamadı. Ya yapamadık bir türlü. Kız istemedi çünkü.
Bir de artık arkadaşlık ilişkilerine bakmıyoruz bildiğiniz üzere. Ha, pardon, siz bunu bilmiyorsunuz. Artık arkadaşlık ilişkilerine bakmıyoruz. Yeşil olan var ya, artık o da artık böyle o romantik kısımdaki ilişkilere bakıyoruz. O kısımlar çok önemli biliyorsunuz. Pembe pembe. Öyle yani. Dediğim gibi güzeldi bence. Neyse diğerine geçelim artık dokunulmazlığa. Ve geldik o beklediğimiz ikinci ana. İkinci an diyorum çünkü beklediğimiz birinci an ne oluyor tabii ki de? Eleme tarzı, eleme anı oluyor. Şimdi dokunulmazlık oyunu oynayacak 4 tane prensesimiz. Tabii ki de burada Snow, burada Aurora, burada... Aman yanlış söyledim, çok özür dilerim. Snow, Cinderella, hep yüzü asık bu kızın bir türlü gülmedi. Burada da <clears throat> Aurora ve burada da Rapunzel var. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Nasıl bir parkur? Şimdi diyelim ki Snow'dan başlayalım. Snow üzerinden göstereyim. Şimdi diyelim ki değil. En sonunda bir tane sandalye var. Şurada gördüğünüz bilmiyorum. Evet. Ona ilk oturan dokunulmazlığı alıyor. Çok kolay bir şey değil mi? Evet. Ama tabii ki de benim yaptığım hiçbir parkur kolay değildir. Şimdi prensesimiz ilkinde şuradaki havuzdan böyle yüzecekler. Fıkı fıkı yüzecekler ve daha sonra çıkacaklar. Daha sonra buralardan böyle böyle, ondan sonra böyle geçecekler. Çünkü bakın oraya şeyler koydum. Ondan sonra böyle aşağı fırt diye tekrar atlayacaklar ve büyük bir hızla tekrar buraya gelip buraya gelecekler ve burası da ortak yer. Herkese eşit olsun diye tamamıyla 6 bir şekilde yaptım. 6 6 6, yani tamamen hep ölçtüm, hepsi herkesin geleceği şekilde yaptım. Eşit yani, hiçbir şekilde bir tarafı yapmadım. Sonra buraya geliyorlar, merdivenden çıkıyorlar. Buraya merdivenden böyle çıkıyorlar. Çok güzel konuştum değil mi? Sonra tekrar merdivenden çıkıyorlar. Sonra buradan tekrar merdivenden çıkıyorlar. Sonra geliyorlar geliyorlar. Bu sefer de merdivenden iniyorlar. Evet. Sonra şuraya tekrar geliyorlar. Tekrar iniyorlar. Ondan sonra buradan tekrar Allah tekrar iniyorlar ve tam bu hızı ve bu boyda tabii ki de böyle koşuyorlar. Koşuyorlar, koşuyorlar, koşmuyorlar tabii, onlar büyük ihtimal yürüyecek ve buraya ilk oturan prenses kazanıyor. Çok güzel gösterdim değil mi? Bence de çok güzel gösterdim. Peki bunu nasıl yapacağız? Aynen şöyle yapacağız. Bunun için sit. Sit. Sit together yapsam ne olacak ki? Öyle yapayım ki hepsini tek tek yapmayayım büyük ihtimalle. Yanlış bir şey de yapmak istemiyorum açıkçası. O halde başlasın mı? 1, 2, 3. Evet. Ne güzel yüzüyorsunuz siz ya. Yalnız Rapunzel uçuyor şu anda. Rapunzel dokunulmazlığı fazla <laughs> almak istiyor galiba. <laughs> Oo, Rapunzel şu an geçti. Rapunzel şu an geçti. Hatta bir saniye F dondurayım da şöyle. Şu an nerede? Şu an Rapunzel geçti. Koşuyor. <clears throat> Aurora hala havuzda. Cinderella da havuzda. Snow, ya büyük ihtimalle şimdi Aurora geçecek. Bakalım ilk kim gidiyor? Tabii Rapunzel o sıra zarfında gidiyor.
Evet, birlikte çıktılar. Birlikte çıktılar. Evet, Aurora yürüyor. Evet, bu durumda bir şey <laughs> yapamıyorum. Aurora yürüyor şu an. Bu kız da burada koşuyor. Aurora neden yürüyor? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Ne kadar rahat bir kız. Yalnız Rapunzel yolu yaraladı şu anda. Yani bence <laughs> çok mu kolay oldu, çok mu zor oldu hiçbir fikrim yok. Ama Snow'la Aurora şu anda inanılmaz derecede fazla bir rekabet içerisinde. Evet. Şu an yaklaştılar aslında birbirlerine şaka maka, yani şöyle bakarsak kısa bir şey oldu zaten dokunulmazlık. Yani Rapunzel'in ne kadar çok dokunulmazlığı <laughs> istediğini bu sayede anlamış olduk arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki Aurora neden Aurora orada yürüdü, koşmadı. Burada benim yapabileceğim bir şey yok çünkü onların koşması gerekiyor. Yani Aurora orada yürüdü. Ve arkadaşlar <laughs> dokunulmazlığı alan isim <laughs> dokunulmazlığı alan isim arkadaşlar. Kim oldu? Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar dokunulmazlığı alan isim Rapunzel oldu. <laughs> Aynı zamanda Survivor müziğini de oraya sokuşturdum. <laughs> Amaçsız bir şekilde bunu yaptım çünkü renderlarken o kadar çok sıkıldım ki tam 5 kere, kuzenlerim de şahit, tam 5 kere değil 2-3 kere attı, 2-3 kere bilmiyorum işte bayağı Camtasia o kadar çok durduruldu ki belki şu an ben ses kaydını alırken bile durdurulabilir o derece, onu söyleyeyim.
4 4.
Artık o kadar çok sıkıldım ki ben de Survivor'ın müziğini koydum ya, biraz makara yapmak istedim. <laughs> Yani öyle dokunulmazdan isim Rapunzel oldu. Bir hafta daha evde kalmaya garantileyen isim oldu. Şimdi geri kalan 3 prensese bakalım hangisi evden gidecek. Şimdi eleme anına geldik arkadaşlar. Nasıl bir şey ya bu? Millet programlarda eleme anına geldiğinde gerer gerer, ben gayet normal bir şekilde söyledim şu an. Neyse. Bildiğiniz üzere elemeler şöyle oluyor bizim programımızda, bizim formatımızda daha doğrusu. Prensesler prenseslerin arasındaki ilişkilere bakılıyor ve Oylama. Sizin vermiş olduğunuz oylara bakılıyor. Birinci olan ilişkilerde birinci olan 2 puan, ikinci olan 1 puan ve üçüncü olan da 0. Hiç puan alamıyor. Oylamada birinci olan 4 puan oluyor, ikinci olan 3 puan alıyor ve üçüncü olan da 2 puan oluyor. En azından ona 1 puan verelim dedik. 2 puan daha doğrusu. Neyse, bu arada o Cinderella ile Aurora neden öyle yanıp sönüyor bilmiyorum ama neyse artık o da, ben yeni bir video düzenleme programına geçtim. Burada biraz sorun yaşadım çünkü. Neyse, anlatmak bile istemiyorum yani o derece. Yani hem internet hem video, of çok sorunlu bir şey yaşadık. Neyse. Şimdi ilkinde ilişkilerden başlayalım. İlişkiler artık arkadaşlık ilişkisi değil. Artık arkadaşlık ilişkileri yok arkadaşlar. Romantik tarzda ilişkiler var. Bu pembemsi pembemsi var ya, işte onlardan. Şimdi bunu size göstermeyeceğim. Çünkü bunu da birkaç kişiyle birlikte karar aldık ve size de sürpriz olması amacıyla bunları artık göstermiyoruz. Ve bakın, arkadaşlık değil, normal romantik tarzdaki ilişkilerden bahsediyorum. Şimdi hazır mısınız? Önce üçüncüyü söyleyeyim. Birinci olan çünkü saklıyorum şu anda, o yüzden. Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Tabi arkadan da müzik gelecek, böyle gerilimli bir müzik istiyorum gerçi ama onu bulamayacağım ben büyük ihtimalle. Neyse, o zaman fazla uzun sürmeden söylüyorum. Üçüncü olan isim arkadaşlar Cinderella oluyor. İlişkiler bakımından. Yani bu şekilde Cinderella ilişkilerde üçüncü olarak hiç puan alamıyor. Ve gelelim birinci ve ikinciye. Birinci ve ikinciye gelirken tabii ki de direkt ikinciye söylemeyeceğim. Birinciyi söyleyeceğim ki ikinci de zaten anlaşılıyor bu durumda. Romantik ilişkiler bakımından birinci olan <laughs> böyle germeye çalışıyorum ama geremiyorum biraz, yok böyle bir şey. Tamam ve birinci olan isim de arkadaşlar. Zaten videonun başından da o hareketlerinden sonra anladığınız üzere Snow oldu. Dolayısıyla Snow ilişkiler bakımından 2 puan alıyor. Aurora 1 puan alıyor ve Cinderella ise hiç puan alamıyor. Şu an evden gitmesi gibi görülen kişi Cinderella. Ama daha toplayacağımız bir tane daha oylama var. Belki bu Cinderella'yı kurtarabilir. Belki de kurtaramaz, bilemiyoruz. O halde oylamaya da geçelim. Öncelikle oylamada tamamıyla kıçını kurtaracak diyeyim. Kıçını kurtaracak kişiyi söyleyeyim ki o diğer kalan iki kişi arasından da bir oylama tarzında bir şey de yapalım tekrar. Aralarında öncelikle onu söyleyeyim. En fazla oy alan ismi söyleyeyim. Çünkü o daha iyi oluyor. Daha ben izleyince daha çok geriliyorum. Siz de öyle çekiyorsunuz çünkü. Sizlerin oyları arkadaşlar en çok desteklediğiniz, evde bir hafta daha kalmasını istediğiniz en çok destek alan isim Aurora oldu arkadaşlar. Bu sayede Aurora %21 oy alarak sizlerden aldığı %21 oy ile evde bir hafta daha kalmayı garantileyen isim oldu. Aurora'yı tebrik ediyoruz. Lütfen sizden de alkış bekliyorum. Tek başıma alkışladım şu anda. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ve geldik ikinci ve üçüncüye. Yani Snow'la Cinderella arasında. Ya Snow ya da Cinderella. Kim gidecek sence?
<laughs> Cinderella.
Kim gidecek sence?
Cinderella.
Cinderella. İki kişi de Cinderella diyor. Bakalım Snow mu gidecek, Cinderella mı gidecek? Böyle şey yapıyorlar ya, din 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 yapıyor. O yöntemden yapmak istiyorum açıkçası. Ondan sonra da devam etmek istiyorum. O yüzden başlayalım. Hangisi eğlenecekmiş bakalım. Ve bu hafta evden giden isim dediğimiz gibi Cinderella oldu. Düşündüğüm bir şey miydi? Bu düşündüğüm bir şeydi açıkçası. Çünkü oylara baktığımda zaten direktmen anlamıştım. Ama tabii ki de sadece oylara bağlı değil. Aynı zamanda prensesler arasındaki ilişkiye bağlı ama hani prensesle de hiçbir şekilde bunları aralarını yapamadığımız için romantiktir, ostur bustur. Maalesef evden giden isim bu durumda Cinderella oldu. Artık evimizde 3 tane mini minnacık prensesimiz var. Bunlar nasıl bir tiptir ya? Nasıl bir tiptir bunlar böyle? Neyse. O halde Cinderella'ya hemen işte arkadaşlarına bir sarılsın. Böyle Cinderella hani o güzel bir anı vardır ya, bir gitmeden önce bir arkadaşlarına sarılma şey. O olsun bir şöyle şimdi. Tabii kendisi şeye sarılmıyor. Buna sarılmıyor Aurora'ya. Galiba Aurora ile arası pek iyi değil. Ve kendisi nedense hiç anlamadığım bir şekilde Rapunzel'e sarılmıyor.
Neyse onu oradan izleyelim de şöyle bir de Snow'da sarılsın. Snow'la çünkü arası en iyi olan şeydi. Cinderella'ydı. Neyse sonuç olarak kendisi bu evden de giden kaçıncı isim oldu lan? Dördüncü isim oldu. O halde ne yapıyoruz? Manage Roles. Evden giden isim. Üzüldüm mü derseniz? Üzüldüm. Yani açıkçası. Ama aralarından tabii ki de en az sevdiğim Cinderella'ydı. <laughs> Öyle bir şey de var. Neyse. Nasıl yapıyoruz? Buna mı yapıyoruz? Ha, buna tıklamıyorduk. Şuna tıklıyorduk. Ha. My move out değil lan. Ne yapıyorum ben? Şuna tıklıyoruz. Buna tıklıyoruz. Manage household yapıyoruz. Sonra onu Cinderella'yı çıplak prenseslerimizin yanına yolluyoruz ve evimizde Snow, Aurora ve Rapunzel kalıyor. Ve bu sayede de Cinderella da bu evden elenen dördüncü isim oldu. Eleme bölümü aslında açıkçası çok uzun bir bölüm olmuyor artık. Çünkü eleme adı üstünde. Yani gelişen bir olay oldu mu onu göstermeye çalışıyorum. Onun dışında çok fazla bir şey yapmamaya çalışıyorum. Sıkmamaya çalışıyorum. Sizin de merak ettiğiniz yer burası zaten. Öyle. Evet, evden veda eden isim bu kız oldu. Yani kendisinin ismi Cinderella. Cinderella evden gidebilirsin. <laughs> Nasıl değil Cinderella? 30 saniye içerisinde bir terk et. <laughs> Evet arkadaşlar da tekrar eve girerken Cinderella evden gidiyor. Neden Cinderella diyorum hiç fikrim yok. Neyse. Çıplak arkadaşlarının yanına, çıplak prenseslerin yanına sen de gidiyorsun Cinderella. Sana orada mutluluklar diliyorum. Görüşürüz. Evet, bir eleme günü daha sonuna geldik arkadaşlar. Video izlediğiniz için çok çok, çok teşekkür ederim. Evet, bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın Pikocenler.